Merhaba arkadaşlar. Pokemon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu bölgedeki Pokemon'ları avlamaya çalışıyorduk. Şuradaki. Ben birazcık şöyle bir ileri geri gezindim. Gezinirken pembe olan Pokemon'un, özel Pokemon'un Shinx olduğunu gördüm. Shinx geldi karşımıza. Aslında yakaladım ben bir tane sanırım ama yanında şurada Poketopu gözükmüyor. Güncellenir herhalde, bilmiyorum. Zaten depoya gittiğimiz zaman bakacağız Shinx'e nasıl bir şey geldiğine. Kaldı 3 tane Pokemon bu bölgede çıkartmamız gereken. Akşam oldu. Oyunda gece gündüz kavramı var. Gece gündüz kavramında gece çıkan Pokemon'larla gündüz çıkan Pokemon'lar değişiyor arkadaşlar. Şu anda gece olduğu için oyunda mesela Hoothoot çıktı. Bu gündüzleri çıkmıyor bu Pokemon. Geceleri çıkıyor bu bölgede. O yüzden gece gündüz kavramı olmuş oluyor oyunda. Öldüreceğim bu Hoothoot'u. Tek attık. Bu arada diğer videodan sonra demiştim ki size hani Charizard'ı da alacağım mount olarak. Ona bineceğiz demiştim. Charizard'ı aldım arkadaşlar. Hemen şöyle gösteriyorum. Böyle Shiny Charizard'ın mount'unu aldım. Artık daha hızlı bir şekilde haritada hareket edebiliyoruz. Bu şekilde Pokemon arayabiliriz Charizard'la birlikte. Mount'a bildiğinizde müziği değişiyor. Mount'ların müziği var. Shiny Charizard'ı aldım. Mount olarak daha hızlı hareket edebiliyoruz oyunda. Evet, Spinarak. Diğer Pokemon Spinarak'mış bu bölgede. Şimdi Hoothoot ve Spinarak. Aa, Shinx'in güncellendi bakın topu. Yakaladıydım onu ben. Güncellendi. Spinarak'la Hoothoot yakalayacağız. Şimdi bunu öldürmeden kafa atmam lazım. Buna Venonat koyalım abi. Venonat'ı göndereyim buna. Venonat bunu öldürmez. Spinarak'ı yakalayalım. Şimdi buna bir tackle at. Bir kafa vur bakayım kardeşim sen Spinarak'a. Güzel. Bir tane daha kafa atsan buna Venonat. Yapıştır kardeşim. Çok güzel. Şimdi buradan bir Poketopu sallayalım bunu arkadaşlar. Güzel. Spinarak'ı da yakaladık. Hoothoot yakalayacağız bir tane. Az öncekini öldürdük. Rattata bunu öldürebiliriz. Bundan numunelik yakaladık. Hoothoot bunu yakalayacağız. Buna Venonat'ı gönderelim. Buna bir tackle at. Kafa at kardeşim.
Yapıştır bir kafa daha. Bir tane daha kafa. Güzel. Ölmedi. Bunu alacağız. Hoothoot'u yakalayacağım arkadaşlar burada. Aa, Venonat'ı öldürdü lan. Venonat'ın yerine PG'yi veriyorum. Bir tane Poke topu gönderelim. 1 2 3. Ulan. Çıktı. Bir Poke topu boşa gitti. Devam. Alacağız. Hoothoot'u alacağız. Aa, 3'te be. 4 oluyordu neredeyse. Bir daha, bir daha, bir daha. Tekrar. Tekrar. Güzel. Hoothoot'u da aldım. Bölgedeki Hoothoot'u da yakalamış olduk. Kaldı bir Pokemon. O da büyük ihtimalle gece Pokemon arkadaşlar. Zubat falan olduğunu düşünüyorum ben. Derken Zubat geldi. Onu da hemen yakalayalım. Bunun karşısına PG atıyorum. Ve bölgedeki bütün Pokemon'ları yakalamış olacağız ve burayı terk edebiliriz artık. Terk edip gidebiliriz arkadaşlar başka bir bölgeye. Bir tackle at buna. Hafif yaralasak yeterli. PG'miz ölse de sorun değil. Bir tackle daha çak buna kardeşim. Oo, can çekiyor ha kendine. Bir tackle daha. Bak kendine can çekiyor Zubat. Biraz daha. Ponita'yı atacağım. Sonra bir Poke topu fırlatacağım.
Ve yakaladım. Zubat'ı da aldık. Bölgedeki bütün Pokemon'ları yakalamış olduk. Artık bu bölgede bir amacımız kalmadı. Bu bölgeye geri döneceğiz ileriki zamanlarda. Şöyle ki Kanto bölgesindeki bütün Pokemon'lardan numunelikleri topladıktan sonra geri dönüp elimizdeki Pokemon'lardan daha iyilerini yakalamak adına sürekli bir Pokemon yakalama arayışına gireceğiz ve iyi statlarda yakaladığımız bir Pokemon'u kasacağız arkadaşlar. Böyle bir işlem yapacağız. Shiny Pokemon falan da çıkabilir o süreçte. O zaman burayı terk edebiliriz. PG. Bunları öldürelim. Pokedolara çevirelim. Paraya çevirelim bunları öldürüp. 18 dolar güzel. Devam abi. Charizard'ı aldığımız için çok hızlı bir şekilde bölgeyi terk edebiliyoruz. Şimdi bu bölgedeki NPC'lerle hiç konuşmamıştık arkadaşlar. Onlarla da bir konuşalım. Bakalım ne diyorlar. Bisikletler harika şeyler değil mi diyor bu sağ taraftaki. Çocukken Penny Farthing'ime binmekten hoşlanırdım diyor. Farthing'e binmekten hoşlanırdım. Çok eğlenceliydi diyor. Ama uzun zamandır bunu yapmıyorum diyor. Neyse bir arkadaşımdan Vermilion şehrinde yaşlı bir adamın yeni gelenlerle bisiklet kuponu satacağını duydum diyor. Vermilion şehrinde bisiklet satacağının ipucusunu veriyor yani. Bir fiyat için aklınızda bulundurun diyor. Bir fiyat, yani bir fiyat olarak aklınızda bulunsun diyor. Vermilion City'de bisiklet olduğunu söylüyor. Yani free to play olarak oyun oynuyorsanız, benim gibi mount falan almadıysanız arkadaşlar, oraya gidip belli bir Pokedolar karşılığında bisiklet alabiliyorsunuz. Bundan bahsediyor. Bir ipucu veriyor bizlere. Bu arkadaş ne diyormuş bakalım. Buraya bedava para kazanmak ister misin diyor. Bunun evet olduğuna eminim dedi. Öksürdü. Neyse bir yerlerde buraya getirilen nadir eşyaları satın alan çılgın bir herifin olduğunu duydum. Hatta adamın sırf büyük olduğu için birinden mantar aldığına dair bir hikaye bile dolaşıyordu ortada diyor. Guguk kuşu yazdı en son olarak. Yani bir adam varmış. Adamın adını falan vermedi. Yine böyle bir ipucu verdi. Büyük bir mantarın büyük olduğu için satın alan birisi olduğunu, bir yabancı olduğunu ve o adamın egzotik eşyaları aldığını söyleyen bir ipucu verdi burada bizlere arkadaşlar. Evet, burada ikinci haritadaki bölgeye geldik. Aklıma bir şey daha geldi. Biz bir tane şöyle sağ tarafta gördüğümüz gibi Poketopu görmüştük aşağıda. Oraya da bir gidelim bakalım. Hatırladığım kadarıyla bir Poketopu görmüştüm yani. Yanlış mı hatırlıyorum? Ben burada bir yerde Poketopu gördüm sanki ya. Poketopları haritada bulunan özel ödüller. Bedava ödüller. Gidip alabiliyorsunuz. Yerlerini de tespit edelim. Ben yanlış mı gördüm tabii bilmiyorum da. Yanlış gördüm galiba. Ben yukarıda gördüm ama burada zannettim herhalde. Charizard'ımızı çekelim, hızlı hızlı gidelim. O kadar Charizard aldık abi. Uça uça gidelim. Şu Pidgey'e bir vurayım da parasını alayım. Yapıştır oğlum. Tedavi etmemiz gereken Pokemon'lar var. Yeni bölgede de girişmemiz gereken ağaçlar var. 6 dolar mı? Çok az be. Bir Pidgey daha. Bakalım ilk Shiny Pokemon'un karşımıza ne zaman çıkacağını çok merak ediyorum. Ve hangi Pokemon'un Shiny'sini yakalayacağız ilk önce.
Water Gun'ımızın şeyi bitmiş. Tackle atacağız. Tackle'la döveceğiz bunu. 14 Pokedolar. Güzel para. Şimdi buraya kadar olan bütün çevirileri yaptım sizlere. Kim ne diyor, nerede ne var ve o bölgede hangi Pokemon'lar çıkıyor hepsini gördünüz. Yani free to play oynayıp mesela Shinx'i göremeyecektiniz free to play oynadığınız için. Çünkü Shinx premium olanlara çıkıyor. Ben de premium olduğu için bana çıktı ve orada premium aldığınızda Shinx elde edebiliyormuşsunuz. Free to play olarak oynuyorsanız ve bu noktaya kadar geldiyseniz bunu artık öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Premium aldığınızda artık onu siz de elde edebileceksiniz. Premium fiyatları da şurada bakın arkadaşlar. Consumables'ta işte ne bileyim Small Medal'de 15 günlük premium var. MS deniyor bunlara. Membership arkadaşlar. 60 coin'e alınıyor. 100 coin 5 euro galiba. Öyle bir şey. 100 coin'e aynen 30 günlük premium almak için 5 euro vermeniz gerekiyor. 150 TL kadar bir tutara tekamül ediyor. Ben şunu aldım. 190'a bunu aldım arkadaşlar. 60 günlük aldım. Mount'lar falan filan aldım biliyorsunuz ki. 15 günlük de alabiliyorsunuz. 100 alsanız bakayım 200 alsan 120 yok şey daha mantıklı. Yani 130 günlük alınabilir. Ya bu parası olan insan için geçerli arkadaşlar. Paranız yoksa almak zorunda da değilsiniz sadece. Oyundan ben biraz daha keyif almak istiyorum. Böyle oyunlarda ben daha çok zaman harcıyorum ve nasıl diyeyim bu tarz chill oyunlar hoşuma gidiyor ya da Pokemon oyunları hoşuma gidiyor. Para vermek sıkıntı olmaz benim için diyenler için ideal alınabilir. Ben ki gözüm görmeden aldım direkt yani hiç şey yapmadan, düşünmeden aldım. Çünkü biraz daha zevkli oynamak istiyorum. Zevk alarak oynamak istiyorum ve size de detayları göstermek istiyorum. O yüzden premium'u falan çektim. Benim açımdan sıkıntı olmadığı için ama sizler açısından olabilir. Free to play'de oynayabiliyorsunuz dediğim gibi. Poke Center'ımıza girelim. Hemşireyle konuşalım. Yes diyelim ve Pokemon'larımızı bir tedavi ettirelim. Şimdi bütün Pokemon'larımızı iyileştirdik. Depoya gidelim. Depoda yakaladığımız Shinx'e falan bir bakalım. Pinsir'a falan bakmıştık. Sentret yakaladık. Ona bir bakalım arkadaşlar. İvleri 28-20. Ya kötü. Kötü bir Sentret gelmiş. Shinx'e bakalım. Shinx'ten beklentim yüksek diyecektim. Speed defansı 25, defansı 26. Bu defansif bir Pokemon değil bildiğim kadarıyla. Pokedex'i bir açalım. Shinx nerede? 403. sırada. Atak ve speed'inin yüksek olması gereken bir Pokemon. Atağı 8, speed'i 22. Speed'i yine ideal, böyle ortalama bir şey ama atağı çok düşük arkadaşlar. Shinx'imiz de kötü gelmiş. Spinarak'a bakalım. Bu da kötü. Kötü bir Spinarak yakalamışız. Hoothoot 31 defansı, 28 speed defansı var ama speed defans debuff alıyor. Öyle bir sıkıntı var. Doğa sıkıntımız var bunda da. Evet, yakaladığımız Pokemon'lar kötü. Numunelik yakaladığımız Pokemon'lar kötü gelmiş. Olsun. Dursunlar depoda. Daha iyilerini yakalayana kadar elimizdekilerin en iyisi bu olacak şimdilik. O zaman şuradaki vatandaşlarla konuşalım. Buradaki kimmiş? Selamun ello. Seçilen herhangi bir Pokemon'un gizli güç türünü kontrol etme yeteneğin var. Hangisini kontrol etmemi istersin diyor. Yani Squirtle'ı et mesela. Squirtle'ın gizli güç türü çeliğe sahiptir diyor. Gizli gücü çeliktir diyor. Diğerlerine de bakıyor musun sırayla? Sadece bir tanesine mi? Mesela Caterpie'nin gizli güç türü elektrikmiş. Bununki çimen. Gizli güç türü demek istediği counter'ını mı söylüyor bana, anlamadım ki. Böcek. Bunun gizli güç türü çelik yine. Ponita'nın ne?
Bu da çelik. İlginç. Böyle bir şey söylüyor. Bu kim? Albors. Albors'la konuşalım. Merhaba Albors. Sen kimsin? Teknolojinin sürekli gelişen gelişimi akıl almaz diyor. Pokemon Trainer lisansı kişinin aynı anda 6 Pokemon'u elinde taşımasına izin verir diyor. Ancak Poke cihazınız kapsüllendiğinde dijitalleştirilir. Bu nedenle tam bir kadroya yakalandıklarını bilgisayar depolama sistemine aktarılacak. Yani 6'dan fazla yakalarsan bilgisayara gidecek, depoya gidecek diye bilgi veriyor size. Dizilişiniz dolduğunda herhangi bir Pokemon merkezinin depo sisteminde bir Pokemon depo. Yani şeyden bahsediyor. Depo sisteminden bahsediyor. 6 Pokemon'u koydunuz. Doldu envanter ve yeni Pokemon'lar yakalarsanız onlar depoya gider diye size burada bilgi veriyor. Sonra gidip diyor depodan istediğiniz Pokemon'u çekip alabilirsiniz ve diziliminizi istediğiniz gibi yapabilirsiniz diye bahsetti bizlere. Burada Margaret ve George var. Margaret'la konuşalım. Margaret, ne diyorsun bize? Ne anlatıyorsun? Şimdi özür dilerim eğer kocam sana küstahça davrandıysa diye bizden özür diliyor. Daha kocasıyla konuşmadık. Demek ki ilk kocasıyla konuşmamız gerekiyordu. Pokemon eğitmenleri gündeme geldiğinde ya da halka açık yerlere çıktığımızda onunla karşı karşıya kaldığımızda huysuzlaşıyor diyor Pokemon eğitmenlerini gördüğünde. Pokemon'un ev arkadaşları ve işçilerden başka bir şey için kullanılmadığı eski günleri çok sık özlüyor diyor. Yani Pokemon'lar evcil hayvan ve işçi olarak kullanılıyormuş eskiden arkadaşlar. Pokemon son bölgeler arası savaşta konuşlandırıldığından beri eğitmenleri geleneksel hale getirildi. Ve kendisi barış zamanındaki bir aşırılıkçı olduğu için bunu henüz benimseyemedi diyor. Pokemon savaşı vesaire olmuş. Öyle bir muhabbet de dönmüş yani. George! Ah dedi George. Sana anlatırım. Siz işe yaramaz Pokemon eğitmenlerinin cüretkarlığını diyor. Burası eskiden özgür ve barışçıl bir dünyaydı. Ancak bu genç Pokemon eğitmenleriyle bunların hepsi ortadan kalktı. Pokemonlar ile sokaklarda koşabileceklerini zannediyorlar. Size söylüyorum, bu çocuklar ve onların güç yolcuları nedeniyle bir diktatörlük yükselişte diyor. Margaret da George diyor, kızıyor ona. Kötü bir ruh halinde olduğunu biliyorum ama izle lütfen diyor. Evet benim, şimdi git bana çikolata getir dedi Margaret George'a. George bize kızdı. Margaret George'a kızdı. Burada arkadaşlar, burada olaylar bu şekilde. Üst kata gidelim bakalım. Üst katta ne varmış? Burada neler oluyor? Buralara girebiliyor muyuz? Giremiyoruz. Burada bir üst kat var ama bu üst katta herhangi bir etkileşim yok arkadaşlar. Şurada bir güvenlik var. Bu güvenlik büyük ihtimalle takas alanına gitmemizi sağlıyor. Oyuncularla takas yapacağımız bir alan zannedersem burası. Bakalım. Yani yok, üzgünüm. Bu metro sistemi şu anda çalışmıyor diyor. Burası metro sistemi. Oyunun hikayesinde ilerleme sağladığımızda metro açılacak. Metroyu kullanabileceğiz. Metro ile git gel yapabileceğiz bölgelere. O zaman için kapatılmış arkadaş. Şimdilik bize kapalı. İleride açacağız. Şurada bir mailbox var ve Officer Jenny var. Mailbox'a bakalım önce. Mailbox'a etkileşime girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyoruz. Kullanmak için gereken gökkuşağı rozetine sahip değilsiniz diyor. Gökkuşağı rozeti aldığımda mailbox'ı kullanabileceğimden bahsetti. Yani burası da için bir şart var. Mailbox'ı kullanamıyoruz şu anda. Officer Jenny, Polis Jenny ile konuşalım bakalım. Neler diyecek bizlere. Bugün sana ikramlarım var. Bana hangi konuda yardım etmek istersin diyor. Görev veriyor bizlere. Güzel. Severiz görevleri. Yaparız abi. Birinci görev. Böcek avcısı Gerald'ı yen. Tamam. İkinci görev. Ratata'nın birinci rotasını temizle. Birinci rotadaki Ratata'yı temizle. Üçüncüsü ise bir Sentret yakala diyor bizlere. Hangisini isteyelim? Bir Sentret yakalayalım arkadaşlar. Gidip benim için bir Sentret yakalayabilir misin dedi. Yes dedik. Excellent dedi. Sentret yakalamayı seçtik. Sentret aşağıda vardı. Gidelim bir tane Sentret yakalayalım. Görev veren bir polisimiz var. Gidelim o Sentret'ı bir yakalayalım arkadaşlar. Şu bölgede Sentret çıkıyordu. Şimdi çalıda daha hızlı geçmek için Charizard'ı bir çıkartalım.
Evet, bir PG. Center dışında gelenleri öldüreceğiz. Yapıştıralım ağzına gitsin. 26 Pokedolar kazandık. 584 Pokedolar oldu. 10.000 Pokedolar harcamıştık. 50 tane topa. 600 yaptık neredeyse tekrardan geri. Güzel yani. %100 para artışı yaptığı için membership her zaman iki katını alıyoruz ve burası ilk bölge. İlk bölgelerde Pokedolar daha az düşüyor. Yani ilerlerde 30-40 levellik Pokemon'lar kestiğimizde daha fazla Pokedolar düşecek ve Pokedolarımız daha fazla birikmeye başlayacak. Pokedopu sıkıntımız da bu şekilde bitecek. Şimdilik böyle. Şimdi ben videoları seri bir şekilde peş peşe çekiyorum arkadaşlar. Şu an 3. bölümü çekiyorum sizlere. Ama 3 bölümü de aynı gün içerisinde çektim. Ben sizlere bunları farklı günlerde paylaşmış olabilirim. Umarım videolar, bu oyun hoşunuza gidiyordur. Ya da bu oyunu seven insanlar bu videonun altına toplanır ve muhabbetimizi Pokemon üzerine yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakalım. Göreceğiz. Çünkü ben Pokemon çocukluğumdan geldiği için bayağı sevdiğim bir anime. Pokemon kart koleksiyonum vesaire var evde arkadaşlar. Orijinal kart koleksiyonum. Tamamlamaya çalıştığım bazı setler falan var. Pokemon'u çocukluğumdan beri seviyorum yani. Ve oyunları hakkında da bayağı bilgiliyim. Burada size olabildiğince oyunu aktarmaya ve göstermeye çalışacağım bakalım. Bu arada Squirtle'ımız Wartortle olması için 16 level olması lazım. 12 leveliz şu anda, 4 level sonra Squirtle'ımız evrim geçirecek. Tabii ki de evrim geçirmesine izin vereceğiz. Biz ASH gibi evrimi engellemeyeceğiz. Geçirmek istemiyorsan geçirme kardeşim falan yapmayacağız. <laughs> Çünkü bazı Pokemon'larına ASH şey yapıyordu. Evrim geçirmek istemiyorsan sen bilirsin, geçirme falan diyordu. Yani hiç öyle mesela Bulbasaur'a evrim geçirme diyordu. Hani Bulbasaur geçirmek istemediği için evrim, Bulbasaur olarak kalmak istediği için evrim geçirmemesini yönünde davranmıştı. Ben orada mesela geçirttirirdim abi. <laughs> Yani geç lan evrim geçireceksin lan deyip. <laughs> O kadar baktık, büyüttük, yedirdik kardeşim. Ne demek Ivysaur olmamak? Ekmeğimizi yiyorsun lan. Ekmeğimi ver. Dönüşeceksin. Mesela ben o Pikachu'yu net Raichu yapmıştım dayı. Yani elimde Pikachu var ve Pikachu olarak kalacak hep. Olmaz. Full Raichu. Bu arada bazı Pokemon'larda bak aklıma bir bilgi geldi.
Bazı Pokemon'lar arkadaşlar evrim geçirdiğinde yeni skill öğrenmiyorlar. Yani evrim geçirtmeden önce skill'leri öğrenebiliyor mu, öğrenemiyor mu onu bilmeniz lazım. Mesela şimdi bu oyunda nasıl bilmiyorum. Test edeceğiz onu, bakacağız. Normalde başka Pokemon Online oyunlarında Pikachu'yu Raichu'ya çevirirseniz bir daha skill öğrenmiyor. Yani Pikachu seviyesindeyken ne skill öğrendiyse Raichu'ya o geçiyor ve Raichu bir daha skill öğrenmiyor. Pikachu'yu full kasıyorsunuz önce, XP'lerini 100 level yapıyorsunuz. Ondan sonra Raichu'ya çevirdiğinizde full skill'leri öğrenerek Raichu'ya geçmiş oluyor. Böyle sistemler vardı eski Pokemon Online oyunlarında. Bu oyunda bu mevcut mu bilmiyorum. Buna bakacağız. Eğer free to play olarak oynuyorsanız bunu bilerekten oynayın. Bazı Pokemon'ları evrim geçirtmeden önce düşünmeniz gerekiyor. Bunu en azından ben test etmediysem siz bir test edin. Bazı Pokemon'larda bu durumu yaşayabilirsiniz. Yani aa evrim zamanı geldi geçittireyim dersin. Bir geçittirirsin, bir bakarsın bir daha skill kazanmıyor. Skill gelmiyor eski skill'ler. Ve öyle kalmış olur ve Pokemon mahvolmuş olur. Bir de EV'leri güzel bir Pokemon'dur. Ziyan olmuş olur. Üzülürsünüz. Haberiniz olsun. Evet. Squirtle'ımıza yeni bir skill geldi arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyoruz? Burada size hemen bu bilgiyi aktaralım. Şimdi Pokedex'i açacaksınız, tamam mı? Pokedex'i açtık. Squirtle'a tıkladım. Bakın Squirtle'ın skill ağacı şurada. 1 levelde Tackle'ı varmış. 4 levelde Tail Whip, 7 levelde Water Gun, 10 levelde Withdraw. 4 skill ağacı kendi otomatikman doluyor zaten. 2 skilliniz var. 1 ya da 2 skilliniz oluyor başta. Boşluklara diğerleri level atladıkça geliyor. Şimdi ne geldi bize? Bubble geldi bakın arkadaşlar. Bubble skillini kazandık. 13 levele geldiğimiz için. Diyor ki Bubble'ı kazandın, kullanabilirsin ama bir skillinizden vazgeçmeniz gerekiyor. Burada neyden vazgeçeceksin diye soruyor size. Şimdi Bubble'ın arkadaşlar burada tipi yazıyor. Bakın su tipi bir vuruş. Bubble Power'ı 40, CCC 100 diye gösteriyor. 30 tane vuruş hakkı var falan filan diye gösteriyor sizlere. Ve burada tercih yapıyorsunuz. Şimdi ben bir levellik skill'i silerim. Yani Tackle'ı silip onun yerine Bubble koyacağım arkadaşlar. Bu şekilde bir levellik skill'i sildim. 13 levellik skill'i koydum. Tackle'ın yerine geldi. Artık Tackle'ımız yok. Kafa atma skill'i silinmiş oldu ve Bubble'ı kullanacağız. Her zaman en düşük levelli skill'i siliyorum ben ve o şekilde yerleştiriyorum. Şimdi bazı durumlarda bazı skill'ler çok güzel oluyor. Sallıyorum şu anda 31 leveldeki skill çok hoşunuza gidiyor ya da 28 leveldeki skill çok hoşunuza gidiyor ve Hydro Pump'a kadar geldiniz. Şu 4 skill'i koyacaksınız. Eğer bu 4 skill'i koyduğunuzda Aqua Tail siliniyor değil mi? Ama siz bunu silmek istemiyorsunuz. O zaman koymayacaksınız abi. En sevdiğiniz skill kalsın ya da nasıl yönlendirmek istiyorsanız. Şimdi ben mesela Squirtle'ı bütün skill'lerin 4 skill'i de su skill'i halinde yapacağım. 4'ü de su vuracak. Burada şimdi defansif veren skill'ler var. Kendi defans basan var. Ne bileyim güç basan, buff basan skill'ler falan var. PvP düşünen insanlar bu skill'lerin ne olduğunu bildikleri için Pokemon oynadıklarında. Şimdi Pokemon'u neye göre kastığınıza önemli burada. Ben bu Pokemon'u PvP için mi kasıyorum?
Yoksa PvE için mi kasıyorum? Yani Pokemon avlamak için mi kasıyorum? Ben bu Pokemon'u Pokemon avlamak için kastığım için, PvP yapma amacıyla bu Pokemon'u kasmadığım için skill'lerinin tamamını su üzerine yapacağım. 4 skill'i de su vuracak bu Pokemon'un. Ama PvP bir Squrtle kasıyorsam arkadaşlar 4 skill'i de farklı vurur. TM dediğimiz CD'ler var. Bu CD'lerle Pokemon'unuza farklı skill'ler öğretirsiniz. Mesela PvP için kullanılan bazı Pokemon'lar vardır. Bu Pokemon'lara işte elektrik Pokemon'una buz öğretirler. İşte dragon vuruşu, işte ne bileyim böyle ejder vuruşu öğretirler falan böyle. Su Pokemon'udur. Bir skill'i elektrik vuruyordur. Bir skill'i zehir vuruyordur. Bir skill'i dragon işte ejderha skill'i vuruyordur. Bir skill'i çimen vuruyordur vesaire gibi skill'leri CD'lerle öğretiyorlar PvP kasacakları, PvP için kasacakları Pokemon'lar arkadaşlar. Ben Pokemon'u Pokemon yakalamak için kullanacağım için kendi skill ağacındaki sadece su vuran güzel skill'leri koyacağım. Buff veren skill'leri kullanmayı düşünmüyorum. Çünkü sadece Pokemon'larla kapıştıracağım bir Pokemon. PvP yapmayacağım bir Pokemon. Buna göre düşünerek Pokemon'unuzun skill'lerinizi vermeniz gerekiyor. O yüzden bu skill'ler ne işe yarıyor diye bakın, ondan sonra verin. Yani siz bu Pokemon'u ne için kullanacaksınız? Önce onu düşünmeniz gerekiyor. Onu hesaplayarak skill'lerinizi vermeniz gerekiyor. Biz bu arada Sentret yakalayacaktık. Hala yakalayamadık. Spinarak geldi. Öldürelim bunu. 16 XP verdi. 18'de de Pokedolar verdi. Güzel. Pidgey geldi. Bakın vuruşların da limitleri var. Yani sonsuza kadar bu skill'leri atamıyorsunuz. Mesela Water Gun'dan 25 kere kullanabiliyorum. 10 tanesini kullanmışım. 15 vuruş hakkım kalmış. Windthrow var. Windthrow'dan 40 kere vurabiliyormuşum. 40 kere kullanabiliyormuşum bu skill'i. Bunu 30 kere, bunu da 30 kere kullanabiliyormuşum. Skill'lerin ne işe yaradığı da üzerlerinde az çok yazıyor arkadaşlar. Mesela Bubble. Bubble'ı kullanırsanız rakip Pokemon'a üzerine sayısız baloncuk püskürtüyor ve karşı taraftaki Pokemon'un hız istatistiklerinin düşmesine neden oluyor. Yani Bubble'ı speed'i yüksek bir Pokemon'a vurursanız o speed'inden bir kayıp yaşıyor arkadaşlar. Bubble skill'ini kullandığınızda. Water Gun'ı kullandığımızda ne oluyor? Hedefe güçlü bir su püskürtüyor. Water Gun'ı kullandığımızda 40 vuruyor. Bu da 40 vuruyor. Yani Bubble'la Water Gun arasında aslında damage olarak fark yok. Ama Bubble'ın özelliği baloncuk attığım zaman karşı taraf speed attack ya da speed'e sahip bir Pokemon'sa speed özelliklerinde düşme yaratıyor Bubble. Peki Tail Whip ne? Mesela bu bir su skill'i değil. Normal bir skill bu. Bundan bahsedeyim hemen size. Bunları da söyleyelim. Bilin, bilmeyenler bilmiş olsun. Tail Whip yaptığınızda Squrtle sevimli bir şekilde kuyruğunu sallıyor arkadaşlar. Rakip Pokemon'un daha az temkinli olmasını sağlıyor ve savunma istatistiklerini düşünüyor. Yani kuyruğumuzu sallayarak karşı tarafın savunmasını düşürüyoruz. Defans statlarında bir düşürme sağlıyoruz Tail Whip ile. Squirtle'ın Tail Whip'ini kullanırsak. Defansını, karşı tarafın defansını kırmaya yarayan bir skill. Withdraw'a gelelim. Withdraw nedir? Withdraw'da kendimize buff veren bir skill arkadaşlar. Squrtle kabuğuna çekiliyor ve kendine defans puanı basıyor. Defans statlarını yükseltiyor Withdraw'da ve karşı taraf bize vuruyorsa defansımızı arttırarak daha az vurmasını sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Withdraw da bu işe yarıyor. 2 dolar mı? <laughs> Pidgey'den 2 dolar aldık abi.
Yine Pidgey geldi. Sentret bulamıyoruz bu arada. Görev yapacağız. Sentret bulamıyoruz. 22 dolar güzel. Tut. Water Gun'ı kullanalım. Bubble'ın efektifi daha yüksek olduğu için Water Gun'ı bitiriyorum önce. Ondan sonra Bubble Gun'ı kullanacağım. 26 dolar güzel. 18 dolar da buradan aldık. Güzel. Pidgey geldi. Yani bu karakteri, bu Pokemon'u PvP için kullanmadığım için arkadaşlar Wind Rav ya da işte ne bileyim kendime defans basma, karşı tarafın defansını düşürme gibi skill'ler şu anda bir işime yaramıyor. Onların yerine bir su skill'i olsaydı saldırı amaçla kullanabilirdim. Ama bu bir PvP Pokemon'u olsaydı o skill'ler işime yarıyor. Yani bununla bir PvP yaparsam karşı tarafa karşı kullanabileceğim skill'ler. Ama ben bunu PvP Pokemon olarak kasmıyorum arkadaşlar. Bunu tamamen Pokemon yakalamak için kullandığım için su skill'leri yapacağım. Herhangi bir buff, debuff veren karşıya skill'leri kullanmayı planlamıyorum. Bu tut. Gece bitme ya gecede olduğumuz için hep gece Pokemon'um çıkıyor şu anda. İşimize yaramayan Pokemon'lar çıkıyor. Sentret'ı bulalım istiyorum. Videomuz fazla uzamasın. Videoyu şimdilik burada sonlandırıyorum. Diğer bölümde aynen buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sentret sanırım gündüz çıkacak bize. Gündüze kadar biraz zaman harcayacağım ben burada çalıda gezerek. Herhangi bir şey olursa video kaydını başlatırım. Diğer bölümde görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.